Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu üçüncü dönem sınavı için kayıt yenileme işlemleriniz devam ediyor. üçüncü dönem kayıt yenileme işlemleriniz yirmi üç Haziran'a kadar devam edecek. Şimdi kayıt yenileme sürecinde yapılan hatalardan bir tanesinden bahsedeceğiz. Bu konuda sizlerden de sorular geliyor, zaman zaman sorular geliyor. Şu tür sorular geliyor mesela: öğrencilik durumum aktif, öğrenci bakıyor durumuna, öğrencilik durumu aktif. Kayıt yenileme yapmama gerek var mı diye soruyor veya bu konuda kafası karışıyor. Acaba kayıt yenileme yapacak mıyım? Öğrencilik durumum aktif zaten, yapmama gerek var mı diye kafası karışıyor. Bazıları da yapmıyor. Öğrencilik durumum aktifti ben yapmadım diyenler oluyor. Sınav zamanı geliyor, sınava giremiyor. Bize yazıyor. Neden sınava giremiyorum ben? Öğrencilik durumum da aktif. Neden giremiyorum diye bize yazıyor. Biz de araştırdığımızda kayıt yenileme tarihinde kayıt yenileme yapmadığını görüyoruz. Bunun nedeni de arkadaşlar, öğrenci öğrencilik durumuna bakıyor. Kayıt yenileme zamanı öğrencilik durumuna bakıyor. Öğrencilik durumum nasıl olsa aktif diyor. Öğrencilik durumum aktifse kayıt yenileme yapmama gerek yok gibi düşünüyor ve kayıt yenileme yapmıyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar: öğrencilik durumunuz aktifse bile sınava girme hakkınız varsa mutlaka kayıt yenileme yapmanız gerekiyor. Yani kısacası şöyle özetleyelim arkadaşlar. Gireceğiniz sınav için mutlaka kayıt yenileme yapacaksınız. Veya ücret muafiyetiniz vesaire varsa bakanlık kayıtlarınızı yeniliyor. Deprem bölgesindekileri de yeniledi bu dönem için. Böyle bir durumunuz varsa zaten bununla ilgili kanalımızda ayrı bir videomuz da var. Bu tür özel durumlarınız varsa zaten bakanlık kayıtlarınızı otomatik olarak yeniliyor ama bu tür bir özel durumunuz yoksa ve öğrencilik durumunuz her ne olursa olsun arkadaşlar, sınava girme hakkınız varsa mutlaka kayıt yenileme yapmak zorundasınız. Bu her sınav için geçerli. Yani öğrenci sayfanıza baktığınızda öğrenci durumum nasıl olsa aktif, benim kayıt yenileme yapmama gerek yok diye düşünmeyin arkadaşlar. Gireceğiniz her sınav için kayıt yenileme tarihlerinde öğrencilik durumunuz her ne olursa olsun, aktif de olsa öğrencilik durumunuz, her sınav için o sınavın kayıt yenileme tarihinde kaydınızı yenilemeniz gerekir. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Şu an kayıt yenileme tarihindeyiz. Sınava girme hakkınız varsa, üçüncü dönem sınavına girme hakkınız varsa kaydınızı mutlaka yenileyin arkadaşlar. Kaydınız bakanlık tarafından yenilendi mi yenilenmedi mi bu tür bir tereddütünüz varsa arkadaşlar, o zaman da şuraya gelin, dönem bilgileri kısmına gelin, şurada göreceksiniz. Dönem bilgileri kısmına baktığınızda iki bin yirmi ikiye üç olarak burada kaydınızın yapıldığını görüyorsanız kaydınız yenilenmiştir. Veya bir diğer şekilde de kayıt yenileme ders seçme işlemine tıkladığınızda ders seçimi ekranınız açılıyorsa yine kaydınız yenilenmiştir. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Ders seçimi ekranınız açılmıyorsa arkadaşlar, ders seçmek için uygun değilsiniz gibi bir bilgiyle karşılaşıyorsanız kaydınız yenilenmemiş demektir. Kayıt yenileme yaptırmanız gerekir. Öğrencilik durumunuz aktifse bile kayıt yenileme işleminiz yapılmadıysa ve sınava girecekseniz gireceğiniz her sınav için kayıt yenileme işleminizi yaptırmanız gerekir arkadaşlar.